Dünyası programı olarak İstanbul Bahçelievler'de faaliyet gösteren Birzens firmasına konuk oluyoruz. Firma sahibi Sayın İsa Analay'a konuk oluyor ve faaliyetlerini kendilerinden dinliyoruz. İsa Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben İsa Analay, yirmi üç yaşındayım. Çocukluğumdan beri birçok sektörde çalıştım. En çok inşaat sektöründe bulundum. İki yıl öncesine farklı bir sektör arayışına girdim. Pazar potansiyeli yüksek ve hizmet verenlerin eksik olduğunu düşünerek iki bin yirmi üç yılında Birzens markasını kurarak kadın çanta ve aksesuar işine Bahçelievler'de bir mağaza açarak perakende satışına başladım. Ve geçen senede Birzens ikinci mağazamızı faaliyete sunduk. El çantası, omuz çantası, abiye çantası, cüzdan ve aksesuarlarda bileklik, kolye, yüzük ve gözlük satışlarımız her iki mağazamızda da bulunmaktadır. Modayı takip ederek en trend ürünleri e, mağazamızdaki rayonlarımızda bulunduruyoruz. Sosyal medya hesabımızdan ve internet sitemizden ürünlerimize ulaşabilirsiniz. Bahçelievler'de iki mağazamızda bol ürün yelpazesiyle müşterilerimize hizmet vermektedir. Kısacası Birzens kadınların en iyi çantayı takmalarını sağlıyor.